Arkadaşlar Hadi Bey'e hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğimiz ve duyurduğumuz üzere çok yakışıklı bir adamla, Gokhan Alkan'la beraber. Siz daha az önce hoş geldin bu arada abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş geldin. <laughs>
Ben bunu niye böyle yaptım biliyor musun?
ee, siz ha buyur.
E, devam abi.
Ee, siz daha yayına girmeden evvel onun işte yakışıklılığını, kaslarını, e, şeyini konuşuyorduk. E, benim de yağlarımdan olsun, e, bilimum vücudumun şekillerinden bahsediyorduk. Hoş gözükmüyor muyum ama bu yağlara rağmen?
Ya senin hoş göründüğünü ben söylersem olmaz da burada hanımefendilere soralım. <laughs> Bence gayet hoş görünüyorsun yani.
Ee, o zaman, tamam, okey. O, o, konuşamadım. O taraf güzel. Abi hemen şunda başlayalım. Ee, seviyor, sevmiyor. Acayip bir senaryonuz var. Az önce de bahsettim. Sahte deniz var, gerçek deniz var. Yiğit geldi, e, Tuna var. Tuna gölgesiyle konuşuyor. Tuna denize aşık. Deniz ama onu tam öpüyordu. Öyle oldu, evlendi falan filan. E, muhteşem bir senaryo aslında baktığın zaman. Hep böyle bir merak uyandırıyor. En son Yiğit'le sahte Deniz evleniyordu yanlış yerde kalmadıysam ben.
Yok, daha evlenmedim.
Şey nişanlanıyor, nişanlan, evlenecek misiniz?
Hiç sözlendik. Evet evet sözlendik. Yani şimdi karşındaki sahte Deniz'in tek gayesi zaten e, aşık oldu. Aşkı için yapıyor bu arada. Ne yapıyorsa da aşkı için yapıyor. Bu aşk nasıl bir duyguysa artık yani insan en yakın dostuna bunu yapar mı diyorsun?
Öyle bir anlatıyorsun.
<laughs>
Nasıl bir duygusa. Hiç aşık olmadın mı?
Abi şimdi oldum da bir de kahve içeyim bir dakika. <laughs>
<laughs> Aşk adamı değiştiriyor biraz değil mi?
Ya tabii şimdi de- demek istediğim şey tam da o. Yani evlenirler mi evlenmezler mi tam bilmiyorum ama iş o raddeye gelecek. Sonuçta bir söz yapıldı, nişan yapıldı ve bu kızın tek gayesi sevdiği adamı elde etmek. Şu anda önde gidiyor. O raddeye gelecek ama iş Yiğit Balcı o kızla evlenir mi? Yani o kızın o kızla evlenir mi yani?
O kızla evlenir mi? O... <laughs> Evlenilecek.
O kız güzel, kızın güzelliğiyle ya da evlenilecek şeyi sorgulama değil derdim. Yiğit'in gönlü başka yerde, aklı başka yerde. Sadece çocukluk aşkı olan kızı ihanet etmemek adına şu anda gerçekten de Deniz'e, e, Deniz, sahte Deniz dediğimiz İrem karakterinin yanında.
Kayıyor arada. Hı hı. Bu sahte okey gibi oldu bu arada. <laughs> Sahte Deniz İrem aslında. Heh, onu bir söyleyelim de sahte Deniz
Bak o zaman okeyden yürüyorsak sahte Deniz'i koyacağın yer tektir. Ama gerçeğini koyacağın yer çoktur. Gerçek Deniz Joker.
her yere koyarsın diyorsun.
Evet abi, evet.
Bu arada tebrikler, e, ödülü de aldınız abi. Bu bir uyarlama hani e, senaryo bildiğimiz kadarıyla yurt dışından ve e, çok da iyi bir şekilde gittiği için e, ödül, ne hissettin o anda?
Evet. Ya çocukluğumdan beri en büyük dualarımdan birisi e, Türkiye'de ve dünyada çok başarılı bir aktör, oyuncu olabilmekti. O anda ödülü alırken zaten önce ayakta durmaya çalıştık Zeynep'le. Yağmur yağıyor, kimse sahneyi paspaslamıyor. <laughs> Çıkarken dedik ki dans edelim, yedirelim, düşüyorduk filan. Yine sağ olsunlar Zeynep Hanım destek oldu filan. Düş, bayağı düşünsene, en önemli ödülü almaya gitmeden bir saniye önce yerden kalkıp teşekkür ederim <laughs> dediğinde ne kadar karizmatik olabilirdi bilmiyorum.
Sen her türlü karizmatik oluyorsun abi, o belli. Zaten ses tonu öyle bir konuşuyorsun ki yani e, giremiyorum araya. Adamı dinleyeyim böyle o kadar hoş anlatsın, oh akıyor yani var bildiğin.
Eyvallah.
Gökhan Gokhan nasıl kadınlardan hani e, şey yapar, hoşlanır diye bir şey sormuşlar. Çünkü burada İrem farklı bir karakter, Deniz farklı bir, bir karakter. Sen mesela hakikaten bunun analizini yapar mısın? Aman şusuna bakayım, kadının busuna bakayım, yoksa abi gönlün kaptırdıysa gider misin yani? Öyle bir adam mısın?
Bence e, akan nehrin önüne set koymamak lazım. O nehir akacak ve denizine ya da okyanusuna kavuşacak. O yüzden ben öyle işte kıstaslar belirleyeyim, İşte esmer olsun, sarışın olsun, gözü şöyle olsun, boyu böyle olsun gibi kaygılarım yok. Çünkü aşkın böyle olmadığını bence, bu tabii tamamen Gokhan Alkan'ın şahsi fikri.
Hı hı.
Sevginin böyle bir şey olmadığını, bunların temeli olan saygının böyle bir şey olmadığını görmüş, bilen, bildim, yaşadım, böyle bir adam yaşadım. Haliyle de bence kişinin e, beni etkileyen, yani yanımdaki kadının beni etkileyen tek tarafı olabildiğince doğal ve olabildiğince benim e, hem kalbime hem de aklıma dokunabiliyor olması.
Senin şair tarafın var.
Abi nacizane yazıyorum işte.
Var. Belli o yani. Hani konuşurken bile öyle bir konuşuyorsun ki hani aşık edersin ya insanı sen karşısında. Hani iki dakika biraz uzaklaşırsak evet programın geri kalan sağlığı açısından daha iyi olabilir o anlamda.
O zaman dur bir dakika. <laughs>
On parmağında on marifet bir adam.
Eyvallah.
Sesin çok güzel. V T R hazırladık bununla ilgili. Ee, zaten dizide de şarkı seslendiriyorsun. Dinlemeyen izleyicilerimiz, o anı kaçırmış olan izleyicilerimiz varsa istedik ki bir dinlesinler. Hemen o V T R'ye girelim. Bakalım Gokhan Alkan'ın sesi nasılmış efendim. Ee, arkasından biraz da ses konusunda sohbetimize devam edelim.
Tükendi ay ay ay, sensiz olmuyor, yerine konmuyor. Kimsenin eli senin gibi dokunmuyor. Karlara inat, yürürüm yollarına, adını camlara yazdım okunmuyor. Fikrimden geceler yatabilmirem, bu fikri başımdan atabilmirem.
Sana yine muhtacım, gel benim baş tacım yar, bana yine sen lazımsın, gel benim sultanım yar. Sana yine muhtacım, gel benim baş tacım yar, bana yine sen lazımsın, gel benim sultanım.
Sen de gördün kendi gözüne, birçok izleyicimiz dedi ki işte albüm çıkarsın, klip yapsın, işte şarkı söylesin. Var mı bu gönlünde olan bir şey veya planların dahilinde olan bir şey?
Öncelikle bu da benim çok büyük bir hayalim. E, tüm hayallerim için bu zamana kadar savaştım.
Sen çok hayal kuruyorsun galiba.
Abi hayal kurmazsan bu iş olmaz.
Ama hayallerin de gerçekleşiyor.
Amaç onun için zaten, onun için bir hayal kuruyorsun. O hayal öbür hayale kapı açıyor. Bu böyle devam ediyor. İş işte ona e, erişmek için elinden gelen her şeyi sonuna kadar yapabilmek. Ben onun için çabalıyorum. Hayallerimin peşine düştüm. Yoksa ben de sigortalı bir işte çalışabilirdim yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Bunun için bütün ailelerimizin baskısıdır ya. Ne yaparsan yap sigortalı bir işte çalış.
Düşünsene ama ya sen sigortalı işte de güzel olursun. Mesela örnek vereyim, işte bir kahve markasında e, diyelim ki orada kahveyi hazırladı, hazırlayan adamsın. Biskolata erkeği gibi abi, baksana adama. Gelecek kahveleri dökecek falan, böyle üzerine dans edecek. Arkadan ben bir moka istedim, çikolata sosları, oh oh, yemin ediyorum en çok orada iş yapan kahve dükkanı senin olacağın olurdu yani, o şüphesiz.
Vallahi ne bileyim olur mu diyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Olurdu olurdu olurdu, o net bir şekilde belli yani.
Eyvallah.
E, albüm olur mu? Yani hayalinde var ama çalışman var mı?
Yani var, var hayalimde var.
Çünkü yazıyorsun da.
Kendimce güfte de yazıyorum.
Heh.
Güftelerim de var kendimce. Neden olmasın inşallah. Ama önce Gokhan Alkan'ın oyunculuğunu, Gokhan Alkan'ın e, oyunculuğa olan aşkını insanlarla buluşturacağım. İşte projenin içinde yer buldukça e, şarkı da söylüyoruz. Neden olmasın yani? Bu da benim hayalim.